Başta ben. Evet. Onlar büyük günahlardan, hayasızca davranıştan uzak dururlar. Evet, nasıl dururlarmış? Nasıl duruyor? Dikkat ettiniz mi? Nasıl duruyor benim uzak? Yani hiç yaklaşma yok. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde diyor ki koyun çobanlığı yaparken bir düğüne davet edildim diyor. İki çobanız diyor. Bir tanesi gitti diyor. Sonra gelince ben gideceğim diyor. Allah o kadın erkek karışık düğüne diyor. Beni git diyor, götür, götürtme diyor. Uyuttu diyor. Ya ya. Yani orada da uzak eylemiş. Kur'an-ı Kerim gelmeden, peygamberliği verilmeden bile. E şimdi sen düğününde kadın erkek oynatıyorsun yan yana. Değil mi? Gidiyorsun çayda orada oturuyorsun. Uzak duramıyorsun işte. Yani bak ayet. Mevlam uzak durmayı hepimiz nasip eylesin. Ama hemen yanında da bakın öfkelendiklerinde de bağışlarlar. Evet. İbn Abbas rivayet ediyor. Müşriklerden birisi Hazreti Ebubekir'e hakaret etti. Ebu Bekir de hiçbir karşılık vermedi. Nasıl oluyor ki Allah'ın insanlardan, peygamberlerden sonra en sevdiği Hazreti Ebubekir'i hakaret ediyor. O da hiç cevap vermiyor. Yani Mevla da bir melekle, bir, bir zebaniyle değil mi? Ona bir ceza vermiyor. Niye böyle?
İmtihan.
Ha?
İmtihan.
Ha. İşte burasını pek kavramaya işimizi gelmiyor. Namazı kılalım da diyoruz. <laughs> Kur'an okuyalım da kimse bize bir şey söylemesin. Burası zor geliyor. Halbuki yükseklik de Hazreti Ebubekir'de burası. Onun bu sabrı Mevlam hepimize nasip eylesin. Bu ahlakın güzel yönlerindendir. Zulmedenlere karşı şefkatli davranır. Hem de kafir. Şimdi Müslümana yapamıyoruz öyle. Evet. Kendilerine cahillik edenleri bağışlarlar. Evet. Kim okuyacak? Ellezine yeştenibune kaçınırlar. Kebarel ismi büyük günahlardan kaçınırlar. Evet. Ve izâ mâ gadibuhum yâfirun sinirlendiklerinde de hemen bağışlarlar. Bu yolla da Allah'ın affını isterler. Çünkü her insan ne yapıyor? Kendi de günah yapıyor. Mevla'nın affetmesini istiyorsan sen de ne yapacaksın? Karşındakini affedeceksin.
Gerçek pehlivan odur ki öfkelendiği zaman öfkesini yenendir.
Evet. Aynen. Allah razı olsun. İlk çikolatayı sonra verelim hocam.